Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte insanlar nasıl dolandırılır? Dolandırmak değil de yani. Dolandırmak demeyelim de. Şey diyelim arkadaşlar. Petimiz yok. Pet nasıl alınır? Pet insanlardan kolay bir şekilde nasıl alınır? Arkadaşlar aslında o kadar da kolay değil. İnsanların iyi olmasına bağlı. Yani eğer bir insan iyiyse bir dakikada hallolur zaten. Bir dakikada bir sürü insandan pet alırsınız. Ama insanlar kötüyse ve istemiyorsa, petlerini kaybetmek istemiyorsa hiç pet vermez ve bir saatinizi en az, gerçekten bir saatinizi, 2 dakikanızı, 3 dakikanızı alır arkadaşlar. Şimdi hemen hazırlanalım. Şimdi hemen karakter yapmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ten rengimiz bu olacak. Bu yüzümüz olacak. İsteyenler bu da yapabilir. Ben bu yapmak istiyorum. Mutsuz olsun. Şöyle. Yürüyüşler bu kalacak arkadaşlar. Saçınızı şey yapacaksınız. Nerede o? Bir tane saç vardı, bedavaydı. Hah, burada. Ah, verdi mi? Pet verdi. Bakın arkadaşlar. Hemen veriyorlar. Ama bu benim yani hayranım değil de şey. Takipçim olabilir. He? Bir an karıştırdım hayranımla. Tövbe ya. Kim benim hayranım ki? Neyse. <laughs> Henüz o kadar ünlü değilim de. Ay ben üstüme neden bunu giydim? Arkadaşlar kafam karıştı. Affedin arkadaşlar. Üstünüze şu tarz şeyler giyeceksiniz. Ben bunu giyeceğim. Altınıza da şunu giyeceksiniz arkadaşlar. En altına ya bunu. Hayır bu olmaz, bu paralıydı. Nerede o parasızlar? Bir tane parasız var arkadaşlar. Ses umursamayın, bildirim geldi. Bu veya şu olabilir. Ben bu yok, bu değil de bu olsun arkadaşlar. Yine pil tasarrufu dedim. <laughs> Neyse boş verin o kısmı. Şöyle bakalım. Velet olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> En altı ineceksiniz. Nerede o? Bu. Bunu veya yanındaki siyahı da yapabilirsiniz yani. Gözlük takmak isteyenler şu gözlüğü takabilir. Ben takacağım. Yoksa beni çok daha böyle zengin sanmasınlar. Takı da takalım. Çanta takmayacağız. İsteyenler takabilir. Neyse kombinimiz böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlarım da yanıma toplandı. Şimdi ben gideceğim, gelin. Ah, o da yaptı karakterini. Oha, çok ayıp. Sen kaydetmişsin bir de ya. Gel neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar tabii ki insanın yanına gidip yapıyorsunuz. Yardım yazıyorsunuz. Yardım yazınca hepsi çıkıyor birden. Ah dur, yazamamışım. Yardım. Yardımsever, yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Tabii ki yardım edecekler. Bunlar. Teşekkür etmem lazım videodan sonra arkadaşıma. Çünkü bana şey hediye etti. Yardımsever, yardıma ihtiyacım var diyorum. <laughs> Çekip gitti tabii ki. Evet arkadaşlar, bu dünya o kadar da güzel değil. Hemen şu kıza soralım, kızı zengin gözüküyor sanki. Yardımsever. Yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Şimdi arkadaşlar kime takas yapıyor? Onu çözmemiz <laughs> lazım. Bebek bende var. Gel. Joker saat bende var. Bana yardım eder misin? Yardımsever. Yardım. Yardıma ihtiyacım var. Normalde rakun koyuyorsunuz ama bu kız Joker Sadık Dost istediği için koydum. Özellikle de zenginlerden dileneceksiniz. Yardım, bana yardım eder misin? Yardıma ihtiyacım var diyorsunuz. Senin yardıma ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, böyle böyle pet istiyorsunuz arkadaşlar yani. Burada kimse istemedi ama isteyen varsa tabii ki şey yapabilirsiniz. İnsanlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kimse istemedi arkadaşlar. Bugün şansımız hiç yaver gitmedi. O yüzden bir saniye şey video oyunu troll. Evet. Arkadaşlar bu da troll olduğunu anladı. Şimdi kostümümüzü düzeltelim. Evet arkadaşlar, olsun, şöyle yazalım. Hoşça kal. <laughs> Hemen arkadaşlar ekledim. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ha.